Bugün bizi eleştiriyoruz. Sokak röportajları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ama ben soruyorum, evet doğru söyleyeyim.
Sorumuz bu.
Hepsi de, şimdi bak ben bunu bana bir alabilir miyim?
Abi ama bu benim görevim.
Tamam. Benim şimdi mesela tamam. Eleştirdi mi Cumhurbaşkanım?
Sokak röportajları.
Eleştirdi. Basın dediğin, röportajcı dediğin şunu sorar halka. Sen gerçekten halkını, insanlığını seviyorsan bana soracaksın. Ekonomi nasıl diye. Ha, soracaksın. Ben de duygularımı söyleyeceğim. Sen eleştirmeyeceksin. Diyeceksin bak Sayın Cumhurbaşkanım bunu söylüyor. Ama sen hem bana soru soruyorsun bir de diyorsun o değil kötü. Ya sana ne kötü olup olmadığını. Siz bundan kaybediyorsunuz. Bu adamın derdini dinle. Eyvallah. Bu kirasını ödemi. Eyvallah. Aylığını ödemi ama sen eleştiriyorsun. Diyor ki mesela burada bir kadın röportaj yapıyor. Adam diyor ekonomi nasıl? İyi diyor. Tamam iyiyse iyi. Sana ne benim? Şimdi gel evime bak. İyi mi kötü mü?
Ama ben şurada karışıyorum. Şimdi ben gireyim lafa. Ekonomi iyi. Baksana her yer dolu. Milletin ayakkabısına bak, giyimine bak. Ekonomi çok güzel. Şimdi burada benim eleştirme hakkım yok mu?
Şimdi bak sen bir şeyler yapmak istiyorsan Sayın Cumhurbaşkanı bu arkadaşımızın derdi bu. Bitti bu nokta. Sen Cumhurbaşkanına sevmeyebilirsin. Atatürk'ü sevmeyebilirsin. Özal'ı sevmeyebilirsin. Ama Cumhurbaşkanına saygı duyacaksın. Şimdi Kılıçdaroğlu ben sevmiyorum. Buraya gelse nasılsın abi diye saygı duyarım. Küfür etmem. Adam rejyon kesilsin. Kesmeyeceksin. Öyle bir terbiyesizlik. Buranın amirine, zabıta müdürüne, burada bir görevliye saygısızlık yapmayacaksın. Lafa bak. Ya senin şimdi diyor ki mesela adamı tutukladılar saray bilmem nesi. Sana ne oğlum? Sen çok mu iyisin? Sen öyle diyeceğine biz bunları konuşacağımıza neyi konuşaydık biliyor musun yıllarca?
Neyi konuşalım?
He ben sana söyleyeyim mi? 50 senedir insanlarımız öldü. 50 senedir hanımının yanında mayına bastı. Hamile kadını öldürdüler. Biz burada keyif yapıyoruz. Adam karısını kesiyor, anasını kesiyor zevkten, keyiften. İçiyi, para var da içiyi. O kadar askerimiz öldü. Şehidimiz öldü. Yetim kaldı, dul kaldı, öksüz kaldı. Mayına basanlar kaldı. Ya sana git. Neyse dinle, dinle.
Abi var mı? Dur Bir dinleyeyim. Seni de dinledim az önce.
Biz
Abi sen konuştun az önce. Sana kimse müdahale oldu mu olmadı. Biraz dinleyeyim.
tamam, benden sonra konuş.
Tamam.
Şimdi bak, vallahi diyorum, bak billahi diyorum. Ben vatanımı bütün hepsini seviyorum. Ben abimi de seviyorum. Çünkü onun Allah'ı da benim Allah'ım. Bunun Allah'ı da benim Allah'ım. Allah bir tane. Biz yaptık mı? Trilyonlar gitti. Trilyonlar gitti. Uçaklara, füzelere. Biz ne yaptık? Hangi şehidin, hangi şehit ailesinin bir kilo portakal aldık gittik? Var mı? Hiçbirimiz de yapmadık. Esefle kınıyorum. Ya neyi kınıyorsun? Lan kardeş kardeşi öldürdük biz. Akıllı olun, akıllı, akıllı, akıllı. 80'de amca çocuğunu öldürdü. Dayı babasını öldürdü. Niye? Ecevit Türkeş. Diyorlar ki biz cellatımıza aşık olan bir milletiz. Ecevit'in de Türkeş'in de saygı duyarım ama güzel bir şey düşünmüyorum. Niye? Niye Karaoğlan değiller ya bir şeysi yoktu. Lan gençler öldü. Lan millet öldü. Lan sokağa çıkamadılar. Bak çıkamadı ablam, çıkamadı. Önce birbirimizi seveceğiz. Bırak bu particiliği.
Bırakalım. Vallahi diyorum. Bir dakika, İmamoğlu nerede oturuyor? Ya da bakan nerede oturuyor? Villada oturuyor. La birbirimizi yiyin. Bırak onun peşine gitmeyelim. Birbirimizi sevelim. Komşumuzdan sevgi, saygı. Ya bir gün de gidelim bayramda o 8 ilimiz depremde ya ne acılar çektiler. Hadi bayramda oraya gidin. Ziyaret edin çikolatalardan. Yarın buraya gelmeyeceğin ne bellisiz? Önce biz insan olamadık. Yapmayın. Vallahi billahi tillahi bırak Ecevit'i Türkeş'i. Lan gençler öldü. Ne anladım? 10 sene sonra ortak oldular mı bunlar? Ne anladım bu işte ya? Ya yine ortak oldular.
Tarih tekerrürden ibaret abi. Bugün yine söyleyemedim, anladım.
Ha, söyleyeceğim ama yo, ben anladım ama bak bir şey söylüyorum. Allah şu kan dursun. Ama onun da oyundan belediye başkanı oldu güzel kardeşim.
Kim belediye başkanı oldu?
Yok yok. Olan oldu. Bir anlayan anladı. Bitsin savaş bitsin de askerim ölmesin de Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla her şey birlik beraberlik olalım. Ben başka vallahi diyorum sen boş ver. Yok ondan geldi de. Çünkü baş edemiyoruz. Edemiyoruz. Çünkü niye biz içeride beyaz namussuzlar var. Vatan Türk bayrağına düşmanlar var. Ben o yüzden baba olsun kardeş Allah bir dakika ben bunun elini öperim ne var? Kürt olsun. Benim anam da Kürt, babam da Türk. Ne var abi?
Biz neyi paylaşamıyoruz abi?
İşte onu söylüyorum. Neyi paylaşamıyoruz? Birbirimizi, ya komşu komşuyu tanımıyor. Bir cenaze oluyor. Alttaki ölmüş, üsttekinin haberi yok. Ne kadar acı bir şey. Ya diyorum kardeş kardeşi öldürdü diyorum ya. Şimdi bu adam CHP'li. CHP'li. Akşam geldi. Beraber yedik, içtik. Bize 80'leri söyleyeyim. Ben bunu yaşadım. Bu eve gitti. Ben yattım. Bu işe giderken geldim bunun kafasına sıktım. Geldim yattım. Anam kalktı beni. Kalk kalk Cafer kalk. Ahmet'i öldürmüşler. Diyorum. Ben bugünleri gördüm. Akşam beraber yedik. Ben bugünleri yaşadım. Gençlerimize akıllı olun. Çalışsınlar, okusunlar, İngilizceyi öğrensinler. Ortalık hangi genç İngilizceyi biliyor?
Çok iyi bir şekilde bilmiyorum abi.
Ha onu söyleyeyim, okuyun. Bırakın onun bunun peşine düşmeyin. Ne Tayyip Baba'nın peşine düşün, ne imamın, ne Özgür'ün peşine düşmeyin. Gidin elin elinize İngilizce öğrenin.
Çok güzel bir konuya değindim. Ben soracağım sana. Eğitim sistemini nasıl değerlendiriyorsun? Merak ettim.
Çok kötü <laughs> abla, ben kendim öğrenciyim. Oradan biliyorum, okuldan geliyorum.
Demiş ki şimdi önce o eğitim almak için bir aile düzeni olması lazım. Aile kültürü olması lazım. Eski kültürleri unuttuk. İnsanlığı unuttuk. 7'de sofrada olacaksın nokta. İşin varsa ayrı çalışıyorsan. Anne babadan önce eve sonra eve gelmeyeceksin nokta. Akşam oldu mu 5 odada 5 lamba yanmayacak nokta. Ablam mutfakta, koca ATV'de, o biri orada olmayacak nokta. Kızın bir derdi var. Babasına paylaşacak, söyleyecek. Babanın gözüne bakıyor. Annenin gözüne bakıyor ki o derdini anlatayım. Baba başka yerde şey oynuyor. Ne onun adı? Balon oynuyor. Ya işte patladılar da bombayı patladılar ya.
Candy Crush.
He işte neyse işte oynuyor.
Anladın mı demek istediğimi? Bizim yanlış anlama. Türkiye'de 90 milyon mu var? Belki 1 milyon düzgünüz. Vallahi hepimiz bozduk.
Biz niye bozulduk?
Az değil mi abi 1 milyon?
He?
Biz niye bozulduk abi?
Ya şimdi işte diyeyim ya, kardeş kardeşi öldürmüş diyorum. Ya bana ne şimdi imamdan baba, bana ne Tayyip babadan. Ben gider oyumu kullanır gelirim. Örnek mi veriyorsun? Tokat Belediye Başkanı Recep Yazıcıoğlu'nun oğlu. Ya ne koruma. Özel kalem müdürü de sakat birini yapmış. İzle göresin. Vali 24 saat geziyor. Lan ne koruması? Erzincan valisi Alevi dedesini 24 saat gezdiği elini öpüyor. Ama kendisi sağ görüşlü ama Alevi dedesinin elini. Ne güzel işte. Alevi de öp, Müslümanı da öp, Kürdü de öp, Türk'ü de öp. Baba ayrım yapmayacaksın. Başı açık kapalıya laf söylüyor. Başı kapalı ona laf söylüyor. Ayıptır. Benim anam da kapalı. Bacım yegenlerim maşallah alafranga. Açık. E ne yapayım ben şimdi? Ama işte biz ondan kaybediyoruz. O onun tercihi tabii. Yani yapmayın. Bir daha söylüyorum. Görevini kim yapıyorsa Allah ondan razı olsun. Bir. Ki eğer kimse kimse görevini yapmıyorsa, devletten maaş alıyorsa, millet Allah onun belasını versin. İki. Benim babam da olmak şartıyla. Anladın mı? Ya adam, bazı insanlar duyuyorum, şarja takmak için evinde takıyor. Elektrik, devletin elektriğini kullanmayan insanları ben duyuyorum. Allah öyle insanları başımıza nasip etsin.
Amin.
Buradan Mustafa Kemal Yazıcıoğlu'ya ve Hamza Aydoğdu'ya her zaman söylüyorum, ellerinizle öpüyorum. Allah sizi doğuran anaya kurban olsun. Bir dakika. O benim babamın oğlu mu?
Yok değil. Peki şöyle bir soru sorayım. Yolsuzluk yapanları devletimiz tespit edip niye gerekli cezaları vermiyor?
Her şeyin bir zamanı var.
Zaman zaman bizden gidiyor abi. Örnek vereyim ben sana bak.
Ne zaman abi? Ne zaman ya?
Hayır ben sana bir örnek vereyim, bir dinle.
Şike.
Soru cevap.
Şeriat gelmezse düzelmez.
Şeriat ne demek biliyor musun? Şeriat yok yok.
Allah'ın emri demek.
Devlet 18 yaşındadır. Şeriat ne biliyor musun? Millete öcü geliyor halbuki şeriat.
Anlıyorum evet. Çünkü niye Afganistan'ı görüyor adam korkuyor.
O değil baba, Afganistan onlar gerici manyak onlar. Kafayı yemiş Alzheimer onlar. Adalet demek, şeriat demek, düzgünlük dolusu Allah'ın kanunu. Ben Allah'ımı seviyorum. İnşallah Allah'ım ben o doğru yolda ayırmasın. Eksikliğimiz var mı? Var. Allah inşallah hatalarımızdan bizi affetsin. İnşallah Allah vatanımızı bu milletimize şuur versin. Güçlü olalım, süper bir devlet olalım. Kimse bizi yenmesin. Ama maalesef tembeliz, hırsızız. Nerede görse Indira Gandhi, yakalanırsan rejim Gandhi. Ben de bir iki sefer olur ya gençlikte hata yaptım. Ya işte karakolluk olduk. Sordular ne oldu? Abi kuru iftira ya. Kuru iftira. Halbuki doğru. Anladın mı? Şunu da söyleyeyim. Vallahi şunu biz tutmuyoruz. Mesela sen CHP'lisin, ben MHP'liyim. Ben bu belediye başkanıyım ama adam gibi çalışayım. Yok abi ben vermem ya. Niye verem ki? Ben Atam CHP'liydi. Ben CHP'liyim, ben buna vermem. Niye? Adam çalışıyor. Namuslu, şerefli, ne güzel. Bizim zihniyet ondan bozuk. Niye demedi mi ki? Sen kralını yapsa ki İzmir'e eşeği koysam eşeği veririm. Ha biz böyle bir milletiz. Ben burada o ikisi hariç hepsini eliyorum. Bak iki Tokat Vali Belediye Başkanı hariç, Erzincan Valisi hariç hepsini eliyorum. Ben nerede bir bakan gördüm? Gelsene. Seni kim öldürecek?
Yok maalesef.
Ya seni kim öldürecek? Cemur'la memur'la ne işin var sen?
Niye korkuyorlar halktan bu kadar? Sorayım size. Niye bu kadar korumayla güvenlikle geziyorlar?
Şimdi ben söyleyeyim sana ne.
Neyden korkuyorlar?
Bir adam bir yarası vardır. Erkek adam çıkar şurada, ölüyorsam öldüm canım. Niye seni öldürsün? Şimdi sen gelsen. Mesela ben CHP İmamoğlu'yum. Ya bir gün git Cumhurbaşkanlığı karşıla. Git Üsküdar, burası AK Parti'di. Git ziyaret et, konuşun, sohbet edin. Birbirinizle bak şimdi mesela Murat Kurum bütün belediyeleri toplamış. Kentsel dönüşümle ilgili işler yapıyor. Ya ne güzel işte. Onu söylüyorum. Baba kimse sana cemir ne abi? Kimse öldürecek. Yani onu söyleyeyim, önemli değil. Ya tabii ki koruma olacak ama tankla tüfekle de olmaz. Halkın içinde gez. Sev. Alevisiyle, Türküsüyle git. AK Parti'ye, MHP'ye, CHP'ye, oraya buraya. Sırf sana oy verenler muhatap olma. İhale mi? Ha bunu yapmıyor, hepsi yapıyor. Ne oluyor? Tabii ki ben sana mı yedireceğim? Kendi adamına veriyor. Abi bu konserler ne? Bu konserler ne abi? Adam aç konser. Şimdi AK Parti de yapıyor, Ekrem de yapıyor, Mahsur da yapıyor. Ya sen konserle ne işin var? Sorsana adama, karnın mı doysun konsere? Konser ne abi? Sakın eğer benim paramı, ben gitmiyorum konsere. Şimdi ben seni gördüm geldim, evime gidip çalışacağım internette. Eğer benim paramı konserlere veriyorsanız, afişlere veriyorsanız, al bir dakika.
Bir de dinozor heykelleri var abi.
Dile o da var. Bak bir dakika. Türk bayrağı hariç. Ona kurban olan. Ne gerek var o kağıtlara, parçalara? Bir seçim oluyor. Trilyonları harcıyorlar. Ya o israf değil mi? Buradan Allah'ını seviyorsan, Sayın Cumhurbaşkanım, Allah'ını, dinini, imanını seviyorsan bu pankartları, afişleri, bu mitingleri kaldır. Zaten benim gönlümde o varsa gidip veriyorum zaten sana. Ya israf nedir? Partilere para niye veriyorsunuz ya? Ne parası abi? Allah için vatana hizmet ediyorsan ben varım. Bedava. Karnımı doyur yeter. Hepsi yapıyor mu? Mecliste hepsi aynı parayı alıyor mu? Aynı yemeği yiyor mu? MHP'li, CHP'li aynı mı? Şimdi CHP'li bir milletvekili normal bir evde oturuyor mu? Oturmuyor. AK Partili oturuyor mu? Oturmuyor. Abi ver ki yiyen, ört ki yatak. Biri midesine düşkün, biri uçkuruna düşkün. İmamın da önünü kesmezler. Kimseye racon kesmeyeceksin. Ben Atatürk'ü seviyorum. Sana ne sevdiğimden? Ben İmamoğlu'nu severim. Ama saygı duyasın Cumhurbaşkanı'na. Terbiyesizlik yapmayacaksın. Allah bu vatana kim ne yapmışsa Allah ondan razı olsun. Kim vatana hırsızlık yapmışsa Allah onun belasını versin mi?
Ha bitti. Sizleri seviyorum. Bizim eksikliğimiz o. Anladım biraz bir şeyler anlattım mı?
Anladık abi.
Heh, birbirimizi seveceğiz. Tamam. İmam ne zaman gitti Cumhurbaşkanını karşıladı? Lan git niye kavga ediyorsun? Senin Cumhurbaşkanı eşek. Senin kafan yok mu? Kafan çalışmıyor. Kafan şarj etseydi. İstanbul'un belediye başkanı demek Türkiye'nin Cumhurbaşkanı demektir. Kafasız. Akıl mı var sende? Akıl varsa onda Allah benim canımı alsın. Evet. Ya ama yaptığını gördüm.
Niye böyle düşünüyorsun?
Akıl olmazsa. Bir dakika.
Ne yaptı da akılsız olarak değerlendirdin?
Ama ya ben görüyorum.
Merak ediyorum abi.
Ya ben gelin beni alın. Ne demek gelin beni alın? Abi geldi aldı seni sibopladı. Lan Cumhurbaşkanı ne demek ya? O kadar polisler oruçta Allah'ınız kitabınız yok muydu? Aç susuz kaldılar. Yani içiniz sızlamadı mı? Bir dakika abi. 300 tane çocuk orada yatılı. Yatıyor 300 tane o saf çocuklar. Bir dakika. Anası babasına geç sor, gizliden sor. O 300 çocuğun anasına gizliden sor. Peki ne diyorsun? Allah belalarını versin demezse o Allah benim Allah'ım olmasın. O Allah benim Allah. O ana bayramda.
Sen bir dakika bir cümlemi bitireyim.
Bir dakika. Tamam.
Sen şimdi diyorsun ki o gençlerin içeride yatmasının sebebi Ekrem İmamoğlu davasından dolayı Ekrem İmamoğlu mudur?
Evet. Kimde yapacak? Kim topladı oraya? Baba yapmayın. Türkeş'ten Ecevit de böyle yaptı zamanında. Yazık günah değil mi ya?
O gençleri kim içeri attı abi?
Baba polise saygısızlık yaparsın. Bir dakika.
Haklısın. Polise havai fişek atanız, ben de aynı görüşteyim.
Şimdi bir dakika. Ne işin var senin orada?
Mitinge katılmak suç mu?
Miting ne mitingi? Şehitlerimiz mi için miting yapıyor? Asker için mi miting yapıyor? Doğuda dul kadın için mi miting yapıyor? Abi dur abi boş ver kurban olayım.
Bak güzel bir konuya değindi.
Ya boş ver sen bir dakika.
Niye boş veriyoruz abi?
Şimdi bak bak. Ya burada ne işi var? Bir dakika. Bütün millet bir dakika. Kaç tane milletvekili var CHP'de?
600 CHP'de.
CHP'de. Bütün ailesi sülalesi o gitsin oraya. O çocuklar niye attılar? Anneleri mutlu mu? Yazık günah değil mi o çocuklar? Şimdi orada iyice eğitim alacaklar. Şeytan olacaklar. Ne gerek var? Okulun yok mu senin? Hayır ben üzülüyorum. 80'ler benim aklıma geliyor. 80'ler 80'ler. 16 yaşındaki Kenan Evren zındığı aslı büyüttü yaşını astırdı. Alevisiyle Sünnisiyle. Alevi Sünni ne? Kürt ne abi? Allah kaç tane? Bir tane var. Sen namaz kılarsın kılmazsın. Yapmayın. Benim demek istediğim anlayan anlar. Anlamayan da işi gücü rast gelsin. Ben Alevi de seviyorum. Allah yarattı. Benim Allah'ım onu yarattı. Onun Allah'ı da benim Allah'ım. Tamam mı? İnşallah düzgün olur. Buradan yine Tokat Valisi'ne Tokat. He selamlar.
Önceki abi de bahsetti. Biz eğitim sisteminin iyi olduğundan şüphesiz kesin değil. Yani gerçekten çöp gibi. Ben okuldan dönüyorum mesela. Devletin bize katkı sağlaması gerekiyor. Bilim projelerimiz için, onun için, bunun için. Fakat boş geçen tonlarca dersimiz var. Ya da gereksiz gereksiz hani bize öğretilen fazlaca şeyler var. Biz bunların olmasını istemiyoruz. Biz hani yeni müfredat geldi.
Yeni müfredatın gereklilikleri bizim ortaokuldan gereklilikleri karşılıyor ya. Ben bu müfredata dahil olmak istemiyorum ki. Çünkü benim öğrenmediğim şeyleri sen gelip de bana dayatıyorsun. Benim öğrenmediğim şeyleri sen gelip de bana sınavda soruyorsun. Benim öğretmenim de bu durum içinde zorda kalıyor. Nasıl yetiştireceksin? Hani öğretmen bundan memnun değil, öğrenci bundan memnun değil. Eğitim sistemi hani zaten hak götüre, yani mezun oluyorlar bir şekilde ama belli değil. Özel kesinlikle bilinçsiz mezun oluyorlar.
Bilgisiz mezun oluyorlar.
Onun dışında özel okula giden herkes mezun oluyor. Ben özel okuldan arkadaşlarım oldu. O kadar şaşırdım ki hani özel okula gidiyorlar diye onlara ne ayrıcalıklar ne fazla sosyal yardımlar tanınıyor. Biz TÜBİTAK yönetiyoruz. Şu an ben TÜBİTAK başkanıyım. Yani okulumda daha öncesinde böyle bir kulüp de yoktu. Hani bir atılım sonucu bunu ortaya koyduk ve TÜBİTAK bize toplamda hani 10-15 bin lira gibi bir yardım yapıyor ve biz 20 kişiyiz. Diyor ki bunun 5 bin liranı da işte TÜBİTAK'ın reklamıdır, işte bayraklarıdır, sloganlarıdır, onları karşılayacaksınız. Zaten her şeyin fiyatı hak götüre. Zaten bir tane Arduino parçası olmuş 250 lira. Çocuk 500 liraya kendi projesini nasıl tamamlasın? O kadar güzel projelerimiz var ki elimizde. Ya arkadaşlarım o kadar çok sıkıntı içinde kaldı ki benim ailem bunu nasıl karşılayacak? Karşılasa biz bunun sonucunu alacak mıyız? Benim projem elinde sonunda bir çöp mü olacak? Poşete mi girecek diye. Ya biz bundan gerçekten rahatsızız. Biz bunun için vakit tanınmıyor ya. TÜBİTAK ne? Türkiye Araştırma ve Bilim Kulübü değil, bilim takımı değil mi ya? Bize bu imkanları sağlanması gerekiyor. Ben lisede bunları yapamayacaksam, kendimi öne atamayacaksam, bana sen gelip de hani İsviçre'de şöyle bilim adamları çıkıyor, benim ülkemden niye böyle bilim adamları çıkmıyor dersen ben kesinlikle savunamam seni. Ben nasıl savunayım ki? Sen bana imkan sağlamıyorsun. Benim ihtiyacım olan maddiyatı sağlamıyorsun. Gerekli bilinçli kişileri üretmiyorsun toplumda. Eğitim sistemini güzelleştirmiyorsun. Gözünüzü seveyim. Yani nitelikli öğretmenler ya, bak en son atanmış öğretmenlere bakın ya. İşte matematik hocası 100 küsürlerdeyken din hocaları binlerce küsürde. Din hocalarının anlattığı ne? Birçoğu slide okuyor. Birçoğu kitaptan okuyor. Ya zaten din dersinin de benim kendi görüşümce olmaması gerekiyor. Ben neyim? Ben Müslüman bir gencim.
Hadi şimdi burada konuya gireceğim.
Ama
Din kültürü dersinde ben de eğitim aldım. Sen de almışsın. Din kültüründe evet İslamiyet ağırlıklı ama bütün dinleri anlatıyorlar. Anlatmıyorlar mı? Benim dönemimde öyleydi. Hristiyanlığı da anlatıyordu, Yahudiliği de anlatıyordu. Bütün dinleri temel düzeyde anlatıp açık, yani Müslümanlığı da anlatıyor. Aslında din kültürü bütün dinleri anlatan bir din kültürü. Çoğunlukla da Müslümanlığı anlatan bir ders.
keşke ben en son din kültüründe
Bizim böyleydi dönemimizde. Gayet de keyifliydi derslerimiz o zaman.
başka derslerden bahsettiğini 7. sınıf dönemimde duydum. Onda da bir sayfaydı. İncil yazıyordu, Tevrat yazıyordu ve diğer yazıyor.
Evet, detaylı değil, evet.
Ve ben eğer din kültürü altında birleştiriyorsanız bunu ve seçmeli bir ders olarak sunmuyorsanız ben burada tüm dinleri görmek isterim.
Katılıyorum.
Ben burada din kültürünün zaman içinde tarihsel gelişimini duymak isterim. Ya da mesela tarih dersinde
İslamiyet'in nasıl yayıldığını mesela sorsam çoğu gence bilmiyor. Bunları öğretseler keşke.
din öğretmenleri de bilmiyor. İşin kötüsü bu.
Türkiye
Konuştu konuştu gitti. He, aldı havasını.
Ben asıl konuma da dönmek istiyorum burada. Çok uzayacak bu mevzu. Sokak röportajları hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sokak röportajları benim açımdan gayet hani mükemmel şeyler. Çünkü halk kendini ifade edebiliyor ve ifade özgürlüğü burada halka sunulabiliyor. Halk hakkını koruyabiliyor. Halk konuşabiliyor burada.
Çok çok.
Birileri ses duyabiliyor.
Birisi sana olmazsa, kışkırtmazsa güzel olacak ha, kışkırtıyla yani.
Abi diyor ki arada kışkırtmalar var.
Tamam cumhuriyet.
O yüzden bazı...
Var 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 var. Az önce var da gördün de.
Seni kışkırtmadı ki abi. Sen kendi kendine kışkırttın.
Yo ben doğruyu, hayır ben doğruyu söyledim o bak etti.
Abicim, halk istediğini söylesin. Sen ona cevap da verebilirsin. Olay burada kavga etmemek.
İşte abi cevap verdirtmiyor ama hani ben arkasından konuşmak gibi de olmasın buradaysa.
Bacım doğruları konuşmaya ki.
Cevap verdirtmiyor. Soru sormana imkan sağlamıyor. Evet.
Evet maalesef.
Parça bir kelam yapabilir miyim?
Ben konudan bağımsız olarak bir şey söylemek istiyorum.
Ha bunu yayınla ha.
Yayınlayacağım.
Kurban olayım sana.
Tamam dayı, sen
Dedikodusu
Hakkım olmaz
izlersin
olmuş o.
ha.
kendini.
Hakkımı helal etmem sana yayınlanmasın.
Vallahi yayınlayacağım. Rahat ol.
Ha tamam.
Gönlün rahat.
Ben konudan bağımsız olarak Furkan ben.
Kendini tanıtsan.
Bir şey söylemek istiyorum, memnun oldum. Bizim gururumuz İtalya'da biliyorsunuz Inter'de forma giyiyor Hakan. Biliyorsunuz onlar da finale çıktılar Şampiyonlar Ligi'nde. Biraz konudan bağımsız olacak ama sonuçta gururumuz yani. Onu da tebrik ediyorum buradan. Francesco Acerbi'ye de buradan tam bir istikrar abidesi. Ona da selamlarımı gönderiyorum. İnşallah 31 Mayıs'ta kupayı Inter Müzesi'ne götürür.
Bravo.
Kolay gelsin.
Sokak röportajları hakkında ne düşünüyorsunuz önce?
Sokak röportajları hakkında ne düşünüyorum? Herkes yani istediği şeyi konuşmakta normalde özgürlüğü var ama tabii bu ülkede yok. Benim görüşümce. Çünkü bir şey konuşuyorsun, doğruyu söylüyorsun. Herkes senin bir şey bir yerden önünü kesmeye çalışıyor. İnternetten, oradan, buradan. Ben mesela net doğru konuşulan bir şey, bir cümle kurulduğunu gördüm. Bir tane bayan, tanımıyorum kendisini, internette gördüm. Ama buna dava açılmış mesela. Hani doğru konuşuyor. Kendi hakkını tabii savunuyor.
Hakaret davası.
Mesela veya bir şey paylaşıyorsun. Hemen atıyorum Ahmet Kaya hakkında bir şey paylaşıyorsun. İşte sen de o taraftansın falan gibisinden direkt seni de ipe alıyorlar mesela. Ve ben bu ülkeye işte tabii ki sıkıntılı bir durum yani ama güzel bir şey benim açımdan.
İnsanların özgürce konuşamadığından dolayı şikayet. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan sokak röportajları adeta sokakta terör estiriyor dedi. Bu cümle hakkında ne düşünüyorsun?
Hayır. Bence herkes yani görmek istediği pencereden baktığı için bence yanlış bir düşünce.
Halk olarak birbirimizi dinleyebiliyor muyuz? Ne düşünüyorsunuz?
Hayır.
İki sağ sol görüşte bir vatandaş burada konuşabilir mi?
Hayır.
Bu yeteneğe sahip mi?
Bence değil. Bu kişiden kişiye değişebiliyor ama değil yani.
Büyük çoğunluğu değil. Yani büyük çoğunluğu değil. Çünkü o az önce bir abi bir konudan girdi, öbür konudan çıktı. Kimi savunduğunu da
Hiç susturmadı. Hiç
Bacım bunu
anlayamadık.
kimseyi konuşturmadı mesela.
yayınlarsan güzel olur.
Şimdi mesela kutuplaşmadan bahsetti değil mi?
Ben gidiyorum, bu kadar yeter. Ben
Ya kim kutuplaştırıyor? Ya bu halkı kim birbirine düşürüyor?
sıra gel. Benim yaşım aldı gitti.
Evvela bu soruyu bulmak lazım.
Gençler okuyanlar.
Bu sorunun cevabını bulmak lazım değil mi?
Yani mesela örnek veriyorum.
Sandık verin onun cevabını.
Yani benim görüşümce bu. Sadece cami önlerinde, cuma namazlarında yani normal genel halkın içinde hiçbir zaman bu büyüklerimizi, saygıdeğer bir cumhurbaşkanımızı hiçbir zaman göremedik.
Yeter millet. Yeter. Eğitimi mahvet. Ondan sonra girdi siyasete de
Göremedik. Yani böyle olması evet inmiyor.
Halkın içine inmiyor.
Onun dışında mesela <clears throat> İmamoğlu örnek veriyorum, şu an içeride değil mi?
Mal.
Çıktı mı bilmiyorum ama.
Dolar, euro
Ha.
Çıkmadı daha.
kaç para?
Neden girdi, ne oldu, meçhul.
Şimdi ne diyor biliyor musun?
Yani ülke ikiye bölünmüş durumda.
Beyefendi Recep Tayyip Erdoğan. Saygılarıma kesme hasırı var ya,
Tam bir kaos durumundayız yani. Bu da var.
Ya diyor ki, adam diyor ki İmamoğlu diyor halkın içine inmiş mi, bir gezmiş mi diyor.
onu kaldırdı ortadan. Yapmasın millet. Niye?
Adamın bir sürü videosu
Büyük param.
Gezmiş.
var. Yani
Gezmiş işte.
İki kelime söyleyebilir miyim?
orada hali geziyor, tamam mı?
Aklıma söyleyecektim onu da. Bir dakika, bir dakika.
Abi
Bir dakika.
Bölmesen iyi olur.
Özür dilerim, özür dilerim.
Buyur abi.
Hakkınızı helal edin.
Buyur buyur. Helal olsun, buyur abi.
Kesme hasırı niye yasakladı? Kesme hasır var ya, hasır altın, altın, altın.
Kesme hamuru mu diyor?
Kesme hasır yok mu hasır? Makasla kesme.
Vallahi billahi anlamıyorum.
Hasır ne? Hasır üzerine oturduğun şey değil mi?
Altın, altın, altın makasla ki.
Kesme altını niye yasakladı?
Ha, bilezik bir yer çeyrek. Bir de bir kesme hasır var. Anlayan anlar onu. O Cumhurbaşkanım saygılarıma sunarım ona gene.
Biz de anlayalım abi.
Bak diyor ki geçen gittim kesme hasırı yapıyordum.
Yani
Dedi ki bozdum yapacaktım onu kalanını. Dedi ki abi dedi onu Tayyip Erdoğan yasakladı hükümet. Niye? Türk parası kayboluyor diye. Ha.
Ama
Türk parası değer
parası
Türk parası şu an
kaybetmesin.
daha nereye kaybolacak ya?
yine çöp yani, değersiz gibi bir şey.
Bak şimdi. Çeyreğe alıyorsun.
Zaten değil.
Bak kesme hasır ne biliyor musun bacım? Çeyrek altını alıyorsun 6 milyona değil mi? Bozarsan 5 milyona bozarsın onu.
Evet.
Oradan değer kaybediyorsun. Bileziği alıyorsun 350 milyara bozarsın onu 300 milyara. 50 milyon kaybediyorsun. Ama kesme hasır biliyorsun daha abi kesme hasır. Bilenler var. Ben yaptım.
Bence bir tek sen biliyorsun abi.
Abi o hangi çağda?
Neyse biz güncel günümüze dönelim bence.
Ben biliyorum. Onu yapmıyorsun ki biz bilsen.
Ya bunun
Ondan sonra onu yaptığın zaman gidip bozdun mu aynı yere veya kuyumcuya?
araştıralım.
Onda para yok. Araya internete gir kesme hasır.
O öyle zaten canım.
Tamam abi, bitti mi?
Has altın.
Başka
Hasır değil mi?
Onu
Hasır.
sağ olasın.
niye bu yasaklıyor? Ben onu izah ettim.
Vardır bir sebebi.
Bakacağız.